Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Hurma ağacındaki mucize, hurma ağacı nasıl bir ağaçtır? Hurmadaki mucize nedir? Bir tefekkür tablosu olması, bir tefekkür olması açısından, Allah'ın sanat eserlerini görmemiz açısından hurma ağacını size arz etmek istiyorum. Hurma ağacı incelendiğinde insana ne kadar çok benzediği anlaşılmaktadır. Hurma ağacının insana benzemesi hususunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri vardır. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Efendimizin yanında otururken hurma ağacının özü, içi ya cumbar getirildi. Efendimiz şöyle bir soru sordu. Ağaçlardan bir ağaç aynı Müslüman adama benzer. Yaprağı düşmez. Söyler misiniz bana hangi ağaçtır o? Orada bulunanlar çöl ağaçlarına daldılar. Benim aklıma hurma olduğu geldi. Söylemeye niyetlendim ama baktım ki ben orada olanların en küçüğüyüm. Sustum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki o ağaç hurmadır. Hurma ve insan arasında şaşırtıcı benzerlikler vardır. Birincisi, insan da hurma da dik ve geniş bir gövdeye sahiptir. İkincisi, ikisinde de erkeklik ve dişilik vardır. Üçüncüsü, ikisi de ancak döllenme ile çoğalır ve meyve verir. Dördüncüsü, erkeklik poleni kokusuyla insanın meni kokusu aynıdır. Beşincisi, ikisinin de kafaları kesildiğinde ölürler. Altıncısı, ikisinin de kalbi kuvvetli bir darbeye maruz kalırsa ölürler. Yedincisi, insanın cismindeki kıllar ve saçlar gibi hurma ağacında da lifler vardır. İnsanın şiddetle suya ihtiyacı olduğu gibi onun da çok bol suya ihtiyacı vardır. Sekizincisi, ömrü ortalama insan ömrü kadardır. Dokuzuncusu, yavrulaması insanın ortalama yavru adedine denktir. Onuncusu, gençlik ve ihtiyarlık yaşları da insanın yaşlarına benzer. Özellikle hurmanın döllenmesinin ve yavrulamasının aynı insan gibi olması nedeniyle çok ilgi çekicidir. Döllenme olayı kış mevsiminde meydana gelir. Erkek hurma ağacından alınan polenler bir yerde kurutulur. Sonra dişi hurma ağacının tepesinde bir yarık açılmaya başlar. Bu yarık bölgeye belli oranda tal denilen kurutulmuş polenler konulur ve üzeri zarar görmeyecek bir şekilde sarılır. Böylece döllenme işlemi tamamlanmış olur. Yeni filiz oluşturulduktan sonra kesilir ve dişi ağacın yanına dikilir. Belli büyüklüğe ulaştıktan sonra da annenin yanından alınarak başka bir yere nakledilir. Hurma ağacının en verimli yılları 15 ile 40 yaşları arasındadır. 60 yaşından sonra da artık ya meyve vermez ya da çok az meyve verir hale gelir. İnsana bu kadar benzemesi ilginç ve şaşırtıcıdır.